İki teker bir adamlar hepinize merhaba arkadaşlar. Güngörler Bisiklet'e Burak Güngör'ün yanına geldik. Bugün Burak'la bir yeni bisiklet nasıl kurulur, nasıl toplanır, hangi vida, hangi torkla, hangi anahtarla sıkılır bunları inceleyeceğiz. Abi merhaba.
Merhabalar abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak. Bize bugün ne yapacaksın? Neler anlatacaksın? Ben anlattım abi, bir de sen söyle.
Abi fabrikadan gelen sıfır kutulu bisikletimiz. Gidonu sökük, ön lastiği sökük, sele borusu sökük, pedalları sökük. Bunların hepsini toplayacağız.
Hı hı.
Nihai tüketiciye tertemiz nasıl ulaşır ya da nihai tüketici kendisi bunu tertemiz nasıl yapar onu göstereceğiz.
Yardım almadan.
Yardım almadan.
Tamamdır abi. Ne kullanacağız bunlar için?
Şöyle gidon grubumuz için tork aletlerimiz var. Orada tork aleti çok önemli çünkü 4-5 alyan olduğu için küçük vidalar çok çabuk yalama oluyorlar. İkincisi sele borumuz için gene aynı şekilde tork aleti kullanacağız. Üçüncüsü pedal grubumuz için 14-15. Vites için yıldız tornavida artı bir de anti-size'ımız var pedallar kaynamasın diye.
Evet, anti-size pedallar kaynamasın diye. Çünkü pedallar fazla güce maruz kaldığı için orada bir temas varsa herhalde kaynıyorlar. Doğru değil mi?
Uzun uzun süre söküp tak yapılmazsa kilitlenebiliyor. Kalıyor.
Denebiliyorlar. Abi başlayalım istersen yavaş yavaş.
Başlayalım.
Bisikletimiz Whistle, bir MTB herhalde.
MTB 2017 bir whistle kuracağız.
Tamam.
17-27.
Bisikletimiz nasıl geliyor? Önce onu görelim. Bisiklet böyle tek parça. Her şey birbirine bağlı.
Aynen öyle. Bu naylon çok önemli. Çoğu firmada bu naylon çıkmıyor.
Çizilmesin, tozlanmasın.
Evet, aynen öyle. Şimdi yan keskiyi saymayı unutmuştuk ama plastik kelepçeler var. Plastik kelepçeleri sökebilmek için yan keskiye ihtiyacımız olacak. Diğer türlü zorlanabiliriz.
Hı hı. Yalnız bu işlemi yaparken herhalde bisiklete zarar vermemek de önemli değil mi Burak?
Ya tabii. Yani bu plastik kelepçeyi keseceğim diye lastiği sökenleri, kesenleri biliyorum. Bunları yaşadık.
Bisikleti ayırdık bayağı.
Evet, lastiği çıkardık. Dedik ya, Aksel bu ambalaj işine azami dikkat gösteren bir firma.
Diskin çevresini.
Disk eğilmesin diye.
Ben bunu ilk defa görüyorum.
Yani mesela şu kutuyu delmesin diye. Kutu delik deşik gelir. Hani bunu da göstermek lazım tabii. Zerre hasar yok. Nakliye firmasının da çok büyük önemi var. Özen gösteriyorlar.
Buralar zaten işin kolay tarafı değil mi?
Evet, buralarda aynen öyle.
Paketi açmak.
Hızlı geçiyoruz.
İlk nereden başlıyorsun abi sen?
İlk ben gidondan başlıyorum.
Evet.
Hani alışkanlığım, yazılı bir kural yok.
Bu senin alışkanlığın herhalde.
Şöyle ki 5 alyan kullanılmış buralarda. Bunlar 5 alyanımız. Bu arada 5 alyan 5 tork. Zaten genelde bu grupta 5 tork kullanılır.
Hı hı.
Ki zaten üzerinde de yazar. Yanlış yapma ihtimalimiz yok.
5 Newton metre diye.
5 Newton metre diye. İkincisi 4 alyan 5 tork.
Evet.
Bunların ikisi de tek anahtar. Başka değişmiyor.
Değişmiyor, ucu falan yok herhalde.
Evet. Bu da yine buranın için.
Önce herhalde ön kapağını söküyorsun gidon boğazının.
Evet. Kapağı söküyoruz.
Bunlar da gresli geldi zaten yağlar şeyle, vidalarda.
Evet, bunlar genelde gresli geliyor abi.
Gidon boğazının önündeki kapağı söktük. Şimdi gidonu yerleştireceğiz.
Gidonu yerleştiriyoruz. Yalnız yerleştirirken kabloların da alt üst olmamasına özen gösteriyoruz. Kapağı tekrar oturtturuyoruz. Gidonu doğru pozisyonu bulup. Yalnız bu vidaları sıkarken de gene böyle düzgün gittiğine emin olmak gerekiyor. Diş kaptırabiliriz.
Diş kaptırırsak herhalde çöp oluyor şey.
Çöp oluyor. Çöp oluyor. Karşı tarafı yalama ediyor. Yani tekrar onu genişlet, yeni vida at falan, uzun hikaye.
Bir de buranın sıkışında özel bir teknik var herhalde. Çaprazlama.
Evet, onu da söyleyeceğim abi. Eğer ki vida çok zor gidiyorsa bilin ki diş kapmıştır.
Hı hı. Şimdi böyle nispeten otursun diye kaba taslak taktım bunun üstüne ama sıkmadın henüz değil mi?
Evet. Aynen öyle. Daha henüz sıkmadım. Onu da biraz önce bahsettiğim sıkma tekniği şu. Sol üstten başlıyoruz. Tork tamam. Sağ alta geçiyoruz. Çapraz gidiyoruz.
Çaprazına. Aha.
Evet. Sonra onun yanına. Sonra onun çaprazına.
Sonra bir tur daha kontrol ediyoruz aynı hizada.
Evet. Tekrar hepsini torkladıktan sonra bir daha. Bu duyduğumuz çıt sesi 5 Newton oldu. Yeter diyor. Bu budur. Şöyle ki bunu daha sonra taktıktan sonra, ön lastiğimizi taktıktan sonra bu elcik pozisyonlarını sele boyunu tam ayarladıktan sonra elcik pozisyonlarını, hani şu şey pozisyonu var ya abi, ona özen gösterip tekrar torklayabiliriz.
Hı hı hı. Düz bilek pozisyonu.
Gevşetip tekrar ayarlayıp tekrar torklayabiliriz.
Hı hı. Anladım.
Ön lastiğe geçiyorum. Burayı sıkmadım daha, ön lastiği takmadığımız için orayı en son sıkacağız.
Hı hı.
Burada da dikkat etmemiz gereken husus, balataların kapanmamış olmasına özen gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazı firmaların gelen bisikletlerinde orada mandal olmuyor.
Şey, bu kulakçık olmuyor.
Evet, mandal olmadığı için de frene basılabiliyor eskaza ama montajda ama gelene kadar balatalar kapanıyor. Ya bu buraya niye girmiyor demeyelim. Onu daha önceki videoda söylemiştik, bahsetmiştik ama
Zorlamayalım. Göstermiştik evet. Fren ayarı videosunda o balatanın nasıl açıldığından bahsetmiştik.
yerleştiriyorum ben bunu.
Hı hı.
Diski balataların arasına girecek şekilde oturtuyoruz. Eğer ki zaten o balatalar kapanmadıysa, orada herhangi bir sıkıntı yoksa çok basit bir şekilde takılacaktır. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Hı hı. Kutunun içerisinden bir de herhalde bir kutu daha çıkacak.
Evet abi. Bir kutumuz daha var. Şimdi quick'lerle birlikte onu göstereceğim.
Bu kutunun içerisinden de Quick Release,
Evet. Quick Release dediğimiz şey arkadaşlar bu tekeri kadroya sabitleyen, maşaya sabitleyen mil.
pedallarımız,
Pedallarımız.
selemiz, kadro renklerinde çık
Sele borusu.
ve sele borusu. Ben Quick Release'den başlıyorum. Yine dediğim gibi bunun bir sıralaması yok. Tamamen benim alışkanlığım.
Quick Release'de bir şey durumu var. Yay durumu var. Bu yayların pozisyonunu da gösterelim mi?
Yay durumu var. Bu yayların geniş kısımları dışa bakacak.
Onlara doğru göster de zoom yapsın.
Dar kısımları, geniş kısımları. Geniş kısımları her zaman dışa bakacak. Şu şekilde yayların.
Yayların. Evet.
Bunu takarken de gene tam tersi dışa bakacak. Bu şekilde takıyoruz. Ayrıca bir de yine yazılı olmayan bir kural var. Bunlar hep dış tarafta olacak. Vites ekipmanının diğer tarafına bakacak.
Diğer tarafında olacaklar. Aynen.
Evet, mandal kısmı orada olacak.
Yani baktığım zaman önden sağ elimle açabileceğim değil mi?
Evet, sağ elinizle açabileceksiniz ki daha rahat işte güç uygulayabilirsiniz falan.
Arka taraftan yayı koyduğu.
Yayı koyduk. Bunu çevirmiyoruz.
Karşı taraftakini çeviriyoruz.
Karşı taraftaki vidayı çeviriyoruz. Buradan sadece sertliğini kontrol ediyoruz. Tatlı sıkı olacak. Çok fazla böyle deli güç uygulamamıza gerek yok.
Hı hı.
Daha sonrasında hazır buradayken kaldırıyoruz.
Sürtme var mı diye.
Sürtme var mı? Yok. Şanslıyız. Sürtme yok.
<laughs> Yoksa bir de onunla uğraşacaktık herhalde.
Genelde olur <laughs> ama olmadı. Daha sonra gidona geçiyoruz. İşte malum bu gidon sağa sola kaymasın, dönmesin diye şu vidaları sıkıyoruz.
Hı hı.
Bir de üst kapak vidamız var gidonda.
Evet.
Buradaki detayımız da şu. Önce üst kapak vidasını sıkıyoruz.
Evet.
O da işte furş takımındaki boşluğu almak için. Önce bunu sıkıyoruz, boşluğu alıyoruz.
Hı hı.
Gene onda 5 ana alyan ve yani bu değişebilir.
5 torkla.
Değişebilir. 4 olabilir, 5 olabilir alyanın büyüklüğü ama torku 5'tir.
Hı hı hı. Torku 5. Anladım.
Torku 5'tir.
Burayı da herhalde 5'ten fazla zorlarsak kelebeği elimize alma gibi bir durum var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Olabiliyor. Olabiliyor.
Abi tepeyi sıktıktan sonra yanlara geçtim. Burayı da aynı ön tarafı taktığın gibi, yani gidon boğazının önünü taktığın gibi çaprazlıyorsun değil mi?
Yanlara geçiyoruz.
Hı hı.
Çaprazlıyoruz, evet. Biraz oranın boşluğunu alıyoruz. Biraz oranın boşluğunu alıyoruz. Ondan sonra torkluyoruz.
Anladım. Burası da 5 tork yine.
Evet. Burası da 5 tork.
Burası torklanmazsa veya gevşek kalırsa facia herhalde biraz.
Seleye geçiyoruz.
Hı hı.
Sele ve sele borusu.
Selede herhalde biraz daha farklı bir tork muhabbeti var. Daha fazla bir tork durumu var.
Evet, evet. Selede şimdi bunda 10-15 Newton arası. Gene sele borularının üzerinde yazar. Bu işte tek vida ise eğer 25 Newton'a kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Çift vidalarda 10-15 Newton arası sıkıyoruz.
Hı hı. Borunun üzerinde yazıyordur bu zaten.
Onda da yazıyordur, yazıyordur. Onda bunlar biraz önce söylemiştik 5 Newton'du. Bunlar işimize yaramıyor. Onda daha büyük bir tork aletine geçiyoruz.
Hı hı.
O da şu. Bunun aralığı 5-15. Eğer ki işte daha büyükse, ya bizde bunların hepsi var ama tabii malum her olmayabilir.
5.20'lik bir tork aletiyle bisikletin çoğu yerini söküp takabiliriz değil mi?
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Önce vidalarını gevşetiyorsun.
Önce vidalarını gevşetiyoruz.
Yuvasından çıkmayacak kadar genişletiyoruz ki seleyi kolay takabilelim. Burada da şöyle bir detay var. Sele borularında da bu offset olayı oluyor abi. İşte geriye doğru olan açısı. Bu hemen hemen sıfır offset'e yakın bir sele borusu ama işte geriye doğru offset'i olan borularda şeye dikkat etmek gerekiyor.
Sele borusu.
Geriye bakacak. Önce bir tarafını oturtuyoruz. Daha sonra diğer tarafı da yuvaya oturtturup vidaların boşluğunu elimizle alıyoruz. Bunu ben böyle şimdilik elimle taktım ama bisikletin üzerine taktığımızda gene ayarını yapacağız. Biz bunu takarken hani standart ayarında ortalıyoruz ve işte açısını da yere paralel olacak şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı. Ayarlıyoruz.
Her marka bisiklette sele borusu yuvası yağlı gelmiyor, gresli gelmiyor. Her ihtimale karşı ya bu biz işte anti-size kullanıyoruz ama anti-size olması da şart değil.
Gres'te de yapabiliyoruz burayı.
Olabiliyorsa iyi olsun ama evet gresle de bunu yapabiliyoruz.
Neden gresliyoruz abi burayı veya yağlıyoruz?
Abi birincisi rahat girsin çıksın, çizmesin.
Diye. Sele borusunu çizmesin.
Ki asıl sebebi de şu, gene kaynamasın. Zamanla böyle saatlerce uğraşıp söktüğümüz sele borularını biliyorum. Sökemediklerimizi de biliyorum.
Tecrübeler. Sele borusunu takıyoruz.
Daha sonrasında sele borusunu takıyoruz.
Burayı en son torklayacağız değil mi?
Evet, seleyi taktığımız yeri torklayacağız. Şöyle, bunu da gene üzerinde 10 Newton yazıyor maksimum. Onu ayarlıyoruz. Tork aletimizi.
Burada da yine çift vida olduğu için yine boşluk al, boşluk al, boşluk al yapıyoruz değil mi?
Evet. Evet. Aynen abi. Şimdi pedallara geçiyoruz.
Şimdi pedallara geçtik. Pedallarda bir enteresanlık var. Pedalların takılış yönleri farklı değil mi abi normal olarak?
Farklı, farklı. Takılış yönleri farklı. Şöyle ki pedalların %99'unda L ve R ibarelerini göreceksiniz. Left, right, sol, sağ.
Evet.
Bunlar da hani ters takılması durumunda buna özen göstermezsek, bu detayı atlarsak ters takılması durumunda işte bunlar metal, ayna kol alüminyum olduğu için genelde ayna kolu yiyor.
Ayna kolda çok çabuk yenebilen malzemede.
Ve evet %50 %50 çöp olma ihtimali var. Onun için L'ye, R'ye özellikle hani bunun altını çizelim. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Tamam. Şimdi bisikletin üstüne oturduğumuz zaman sol tarafımız L oluyor değil mi?
L oluyor.
Tamam. L'yi aldık elimize.
Aynen öyle. Aynen öyle. L'yi aldık elimize. Gene anti-size'ımızı unutmuyoruz. Şöyle çok hani abartmadan. Gene aynı şekilde anti-size yoksa işte gres.
Gresle.
Evet. Bisikletin üstünde oturup pozisyonda duruyoruz.
Evet.
L sol pedalı elimize aldık. Öne doğru.
Öne doğru. Evet.
Öne doğru çevirerek sıkıyoruz.
Yani musluk açma hareketi.
Çok abanmıyoruz ama hani böyle çok da tatlı sıkı modunda değil de bir tık daha yüklenebiliriz pedallara.
Hı hı.
Çünkü gevşek kaldığında yüklendiğiniz böyle tık tık ses yapar.
Daha fazla yiyebilir yine belki.
Belki sağ pedalı alıyoruz.
Üstünde R yazanı.
Evet. Yine bisikletin üstünde oturmuşçasına anlatıyoruz.
Hı hı.
Öne doğru.
Bunu da yine öne doğru.
Yine öne doğru.
Sağ pedalı sıkarken yalnız ayna kola dikkat. Elimizi falan kaydırıp, evet, dişiler elimize ciddi zararlar verebiliyor.
Kestirebiliriz herhalde.
Pedallarımız da tamam. Lastik havalarına geçiyoruz. Lastik havalarında da her lastiğin üzerinde minimum ve maksimum basılacak değerleri yazar.
Evet.
Her lastiğin üstünde. Ona bakarak doğru havayı basabiliyoruz. Bunda lastik havası abi 40-65 PSI.
Evet, 65 PSI max değer vermiş.
Min max değerler. Evet, maksimum vermiş.
Biz bunun
Ya işte maksimum sınırları çok zorlamaya gerek yok aslında. 65 diyorsa 16'ını 50-55 bassak işimizi görecektir.
yeterli olacak.
50 oldu. 55.
Şimdi vites ayarına geçtik. Bisikleti çevirdik daha rahat görebilin diye.
Evet.
Öncelikle herhalde kontrol edeceksin Burak bisiklet ayarını.
Kesinlikle. İlk önce kutudan çıkardığımız bisikletlerde işte vites ayarına geçtikten sonra ilk baktığımız şey kadro kulağı eğilmiş mi eğilmemiş mi?
Çünkü kutuda bu zarar.
Nakliyede hasar görebiliyor. Yani çok çok fazla görenleri biliyorum. İlk önce onu kontrol edersek yoksa ilk bir attığımızda jantın arasına girip çok daha fazla sorunlara yol açabilir.
Jant.
Bizim bisikletimizde öyle bir sıkıntımız yok. Şöyle bir kontrol edeceğiz. Yukarı çıkarken birazcık zorlanıyor. Orada çok ince bir ayar. Ki bunu daha önce bahsetmiştik vites ayarı nasıl yapılır diye.
Evet.
Ön dişliği kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Zincir yağlı mı geliyor Burak?
Zincir yağlı geliyor. Zincir yağlı geliyor. Ya biz hani ne olursa olsun kendi sattığımız bisikletlerde 10.000 iş ya da 100 kilometreden sonra tekrar bir bakıma getirmelerini rica ediyoruz. İşte teller gevşeyebiliyor, vites ayarı net bozuluyor. Bunları tekrar bir kontrol etmek en doğrusu. Kesinlikle.
Siz herhalde bu sattığınız bisikletlere bu hizmeti ücretsiz veriyorsunuz.
Biz kendi sattığımız bisikletleri ücretsiz olarak yapıyoruz bunu, evet.
Burak'cığım son soruyu soruyorum. Bize kaç olur bu?
Sen yabancı değilsin. Bir tane daha veririm bundan sana.
<laughs> Kazandık. Evet beyler, o zaman çekilişte değil. <laughs> Bu bölümlük bizden bu kadar. Burak'a arkadaşlar hepinizin adına teşekkür ediyorum ve ayrıca böyle güzel bir hediyemiz var. Instagram'da Burak'la şimdi bir tane fotoğraf paylaşıyoruz. Bu fotoğrafı beğenip yorum yapanlar arasında bir çekiliş yapacağım. Ve o çekilişle kazanan arkadaşa bu Nar markasının kışlık polar buff'ını vereceğiz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.